Sai Virat'ı mutlu ediyor. Pulkit, Sai'ye öğle yemeğinin gerçekten güzel olduğunu ve ailesiyle öğle yemeği yemekten iyi hissettiğini söyler. Sai ile büyüklerinin dualarını alır. Devi, annesinin duygusal bir şekilde ağladığını görür ve Sai'ye, annesini daha önce hiç böyle ağlarken görmediğini söyler ve ona neden ağladığını sorar. Ashwini, her annenin kızının veda töreni sırasında duygulandığını söyler. Bhavani, kızının veda törenini yapmaktan mutlu olduğunu ve Devi'nin istediği zaman annesini görmeye gelebileceğini söyler. Devi bunu duyunca çok mutlu olur. Ashwini, Devi'nin veda töreninin Sai sayesinde mutlu bir şekilde gerçekleştiği için Sai'yi över. Sai, aile üyeleriyle birlikte selfie çeker ve Pakhi'den de katılmasını ister. Pakhi, Sai'nin Ashwini ve Virat'ın gözdesi olması ve şimdi Bhavani'nin bile gözdesi haline gelmesinden dolayı gerilir. Ninad, Bhavani'ye neden aniden değiştiğini ve Onkar ile dalga geçtiğini sorar, Sai'nin duygusal konuşmalarına nasıl kanabildiğini söyler. Onkar, Bhavani'ye onun için çok şey yaptıklarını ve hatta emriyle Pulkit'i kaçırdıklarını, Sai'nin onu değiştiren ne söylediğini söyler. Bhavani ona, Sai'nin anneliğini uyandırdığını ve Devi'nin annesi olduğunu fark etmesini sağladığını söyler. Ninad ona, Devi'nin amcaları olduklarını ve düşman olmadıklarını söyler. Bhavani ona, Devi doğduktan sonra onunla akraba olduklarını, ancak kendisinin Devi doğmadan önce annesi olduğunu ve onu dokuz ay boyunca karnında taşıdığını, bir çocuğun annesinin karnını tekmeler, ancak bir anne sinirlenmediğini, bugün aynı mutluluğu hissettiğini ve kızına olan sevgi yağdırmaktan kendini alamadığını Sai. Çocuk ne olursa olsun annenin asla kötü olmadığını doğru bir şekilde söylediğini söyler. Sai aynısını Ashwini'ye anlatır ve Ashwini'nin kendisini doğurmadığını ama kendisini bir anne gibi çok sevdiğini, Bhavani'ye Devi'ye olan sevgisini fark etmesini sağladığını söyler. Ashwini, Sai'yi över. Sai, bu durumdan en çok kendisinin faydalandığını söyler. Ashwini nasıl olduğunu sorar. Sai, Ashwini'nin kendisini şimdi daha çok sevdiğini söyler. Ashwini onu şımartır ve sonsuza dek en sevdiği çocuğu olacağını söyler. Sai ona, Virat iyileşip evden ayrıldıktan sonra da kendisini aynı şekilde sevip sevmeyeceğini sorar.
Ashwini evlendiğinde ve Virat ile evliliğinin bir anlaşma olduğunu söylediğinde, Sai eve geldiğinde anlayacağını düşündüğünü ve asla evden ayrılmayı düşünmediğini, ancak bu sefer evden ayrıldığında, onsuz yaşamanın kendisi için bir ceza olduğunu ve Virat ile birlikte, onu ne kadar özlediğini sadece kendisinin bildiğini fark ettiğini, eğer annesini düşünüyorsa, bu evden ayrılmayı asla düşünmemesi gerektiğini söyler. Sai ona, tamamen haklı olduğunu ancak kararının değişmeyeceğini söyler. Ashwini ona, insanların, durumların ve her şeyin değiştiğini, bunun sadece bir karar olduğunu ve bu tür kararların değişmesinin daha iyi olduğunu, onu zorlamadığını, ancak sonsuza dek geri planda kalacağını ve herkesin kalbini değiştireceğini umabildiğini söyler. Bu sırada Onkar, Bhavani'ye Sai'nin Mohit ve Ashwini ile birlikte kalbini kazanıp kazanmadığını sorar. Bhavani bunun asla olmayacağını ancak Sai'nin bugün söylediklerini inkar edemeyeceğini, Pulkit'i kabul etmediğini ve Devi'yi ne zaman kovarsa Devi eve dönebileceğini, ama o zamana kadar kızından uzak durarak neden kendini cezalandırması gerektiğini söyler. Ninad ona ne demek istediğini anlayabildiğini, ancak Devi'yi kabul ettiğini görünce şok olduklarını ve ona sorular sorduklarını, bu yüzden üzgün olduğunu söyler. Bhavani ona, kendisinin de aynısını yapacağını söyleyerek haksız olmadığını söyler. Ninad, Onkar'dan özür dilemesini ister. Onkar Bhavani'den özür diler. Bhavani, aralarındaki kırgınlığı gidermek için gidip biraz tatlı yemelerini ister. Bu sırada Ashwini, Sai'ye ladu yedirir. Sai, Virat'ın ilaç vaktinin geldiğini, ladu sevdiğini ve bu yüzden ona ladu vereceğini söyler. Ashwini şaka yapar ve Virat'la her ilgilendiğinde mutlu olduğunu ve Virat'ın onu beklediğini söyler. Daha sonra Sai, Virat'ın odasına girer ve Virat'ı çiçeklerle görünce mutlu olur. Virat, polis memuru Virat Chavan'ın Doktor Sai Joshi'yi karşıladığını söyler. Sai ona, bütün bunlar ne diye sorar. Virat ona, bu sürpriz der. Sai ona, sürprizini çok beğendiğini söyler ve Virat'a, bu sürprizin sebebinin nedenini ne olduğunu sorar. Virat ona, Devi için çok şey yaptığını söyler. Sai Virat'a, onun desteği olmadan bunu yapamayacağını, bu yüzden ona minnettar olduğunu söyler. Virat Devi'ye gülümseyerek bakar. Sai ona, neden gülümsediğini sorar. Virat ona, doktorun gülümsemeyi reddedip reddetmediğini sorar. Sai hayır cevabını verir ve Virat'a, doktor ilaçları zamanında almasını söyler. Virat ilaçlarını alır. Sai Virat'a, burnunda, yanaklarında veya yüzünde bir şey olup olmadığını sorar.
Virat hayır cevabını verir. Sai ona neden kendisine baktığını sorar. Virat Sai'ye ellerini ellerine vermesini ister. Sai elini verir. Virat Sai'ye sihirli bir dünyadan mı geldi diye sorar. Sai güler ve ilaçların onu etkilediğini söyler. Virat şaka yapmadığını, ne yaptıysa kimsenin yapmayacağını, nasıl bu büyüyü yaptığını, Devi'nin de her kız gibi saygıyı hak ettiğini ve bunu Sai sayesinde elde ettiğini, Devi'nin yüzündeki gülümsemeyi unutamadığını ve Bhavani'nin değiştiğini görünce şaşırdığını söyler. Sai ona, Bhavani'nin Devi'nin annesi olduğunu fark etmesini sağladığını söyler ve sonra Virat'a bir sürprizi olduğunu söyler ve ondan gözlerini kapatmasını ister ve ona laddu ikram eder. Virat laduları görünce heyecanlanır ve en sevdiğinin bu olduğunu nasıl bildiğini sorar. Sai ona sadece yarısını alacağını söyler. Virat sadece yarım kutu ister. Sai ona yarım ladu der. Virat Sai'den laduyu ister. Sai ona bir ladu ikram eder. Virat ona tüm kutuya ihtiyacı olduğunu söyler. Sai laduyu yer ve koşar. Virat onu yakalar ve sonra birlikte yatağa düşerler. Virat acı içinde kıvranır. Sai endişeli bir şekilde Virat'a iyi olup olmadığını sorar. Virat evet anlamında başını sallar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.